Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Bizim bugün San Diego'da son günümüz. Biraz Los Angeles'ı deneyeceğiz. Burada da iyiydik Allah'a şükür, alışmıştık biraz da. Ama bir de Los Angeles'ı deneyelim dedik. Gitmeden önce de biraz manzara şeyi çekelim. Böyle bir yere geldik. Burada deniz aslanları var. Deniz aslanlarını çekmeye geldik. Bakın yatıyorlar orada. Oraya girebiliyoruz mu aga? E gidelim o tarafa doğru biraz. Güzel yerler ama.
Ceset var bir tane.
Ceset mi var?
Ölü. Geçen gün de oradaydı, hala orada. Kaldırmamışlar.
He. Deniz aslanı. Çok güzelmiş da buranın manzarası da. Vallahi süpermiş ha. Şöyle baksana ya. Doğru Şahin şimdi ya. Isırıyor ısırıyor derken ısırtacağım bizi. Şuraya yaklaşalım biraz daha yakından çekelim. Harbiden manzaraya bayıldım yalnız ha. Aa, bu tarafta kayalarda da var. Aga. Onun düşüyordum az daha. <laughs> Az daha denize düşüyordum anasını satayım. Demir kırıkmış orada. Vay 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 vay. Ne güzel lan, güneşlene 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 yatıyorlar lan.
Ne o?
Bunlar
<laughs> Kime benziyor yatma şekli?
Sarılı. Sarı Yaklaşsana şöyle.
<laughs> Şahin Sinan'a benziyor diyor.
Bunun yaptığı aynı değil mi abi?
Bir bakayım birader.
Şu sarı bak ortadan ha bak ağzına bak. Aynı. Yemin ederim aynı.
Ben bir şey demiyorum birader. Sizin aranıza giremem. Hiç uğraşamam yani.
ben takılmayacağım buna ya.
<laughs> Bence de takılma birader. Aa bu kavga etmişler bak, yara var üstünde. Görüyor musun? Kavga etmişler.
Martı yiyor orada. Deniz aslanı yiyor bak.
O ölmüş mü?
Hı hı. Bak alıyor onu yiyor.
Yapacak bir şey yok. Doğanın kanunu diyorlar işte birader. Bu olursa gerek. O kadar çok güzeller değil mi ya birader? Şimdi bunlar deniz aslanı mı fok mu ya? Hangisi?
Aynı değil mi onlar ya?
Bilmiyorum ki. Deniz aslanı fok aynı değildir ya. Farklıdır yani. Bak bakalım. Sonra yazıp duracaklar. Yanlış bilgi veriyorsun diye. Durun arkadaşlar. Sinan bakıyor ne olduklarına. Neymiş be?
Şimdi bakıyorum abi. Araştırıyor.
Evet Sinan baktı şimdi bunlar fokmuş aga. Deniz aslanı değilmiş. Yanlış bilgi. <laughs>
Orada dalgalar vuruyor. Şuraya kadar ıslandım geçen.
Nerede? Uç tarafta.
Hı hı.
Oraya da gidelim bir fotoğraf çekelim ya.
Zaten ıslatmadılar o yerleri.
Oradan oraya dalga nasıl geliyor lan?
Ya kayaya çarpıyor.
Abi en ucuna gidelim en ucuna.
Öyle yapacağım zaten orada bir.
Bak burada da abi. Abi.
Aga ne güzel fatura derdi yok, kira derdi yok. Sadece yatış.
Nerede?
<laughs>
Abi gördün mü abi nerede aklı gitti?
Aa kuyruklarında şey var onların bak ha.
Ayak abi onlar.
Marka ne ayağı lan, marka takmışlar işte.
Marka Adidas.
He, marka deyince onu anladınız hemen. Kuyruğuna takmışlar işte muhtemelen.
Diğerlerinde yok.
Reklam var.
Buna takmışlar birader.
Takip etmek amaçlı mı?
Evet.
Cihaz mı? Takip cihazı mı? Yoksa orada bir çöp mü o?
Takipçileri takmışlar. Ne çöpü birader, takmışlar işte ayağına ya.
Evet.
Ya ben bunlara hiçbir şey öğretemiyorum ya.
Aga bu da bir kavga geçirmiş.
Aynen. Birden ıslanıp telefonu atma abi de.
Bu da bir kavga. Sikeyim. Bu ne lan? Allah kahretsin. Bir saniye arkadaşlar.
Çek çek.
Nerede? Dur. Oğlum telefon ıslandı. Tuşlar basılmıyor ki. Kapatamıyorum da. Tak. Şöyle. Vallahi tuşlar basmıyor.
Neyse Pasifik Okyanusu'nda da ıslanmadık demeyiz.
Oğlum telefon gitti lan. Vallahi bir şuradan bir dalga vurdu.
Ay yine geliyor abi, yine geliyor, yine geliyor.
Komple ısladı bizi. Gelmedi. <laughs> Sinan'ın bacaklara bak.
Abi
<laughs> Ulan telefon komple ıslandı. Vay be.
arkadan geliyor bir tane daha yüksek.
O buraya gelinceye kadar düşer.
Uçan vuracağım inşallah. Geliyor, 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 geliyor. Patla, patla, patla.
Hani Şahin?
Abi yükselmeyerek geldi. Abi bir şey diyeyim mi? Komple benim üstüme attı abi. Baksana arkama.
Bak <laughs> komple ıslandı mı arkan?
Evet, ayakkabının çorabı içi bile ıslandı.
Benim elimdeki telefon komple geldi ya.
Abi hep tek bize geldi, farkında mısınız abi? <laughs> Üçümüzün üstüne geldi.
Bir tek bize mi geldi? Mübarek adamız ondan.
Ama her yerim deniz koktu ya.
<laughs>
Leş gibi deniz koktu ya. Vallahi. Ben gidiyorum arabaya doğru abi.
Nereye gidiyorsun arabaya?
Abi üşüyorum, sırtım sırılsıklam.
Ne sırtında? Onu söylesene abi, ne?
Sırılsıplak.
Sırımsıplak.
Abi siz ne anlarsınız? Adana şivesi.
Sırımsıplak.
Nasıl deniliyor abi?
Sırımsıplak olur oğlum.
Sırılsıplak.
Sıplak değil, sıklak.
Abi ne fark eder?
Hayır. Sırılsıklam.
Ben de öyle dedim.
Sırılsıklam dedim ben de.
Sırılsıklam.
Ben ne dedim abi?
Sırımsıplak dedik. <laughs> Üçümüz bir şeyi söyleyemedik anasını satayım. Aga şu uca gidelim gel.
Abi
Oğlum buraya kadar gelmişim, uca gitmez miyim lan manyak?
Bak şimdi gelecek.
Vallahi geliyor bu.
o birazdan böyle büyük bir şey gelecek ya.
Vallahi burada herhalde konuştuklarımız duyulmuyordur rüzgardan ya. Elimle kapatıyorum ama ne kadar kapatsak da fayda etmez.
Vay be.
Telefon buraya bir düştü gitti abi. Hemen yer bunlar.
Aga şu kadife gibi lan aynı.
Ha, kadife.
Vallahi bildiğin.
Sinan abinin tişörtüne benziyor ya.
Özel, özel yapım.
Vallahi bildiğin kadife ha.
Dur Sinan abinin tişörtünü bulacağım abi. Nerede o?
Hangisi söyle bakalım Sinan'ın tişörtü.
Gri bir şeydi abi onun. O kalkan var, görüyor musun bir tane? Ona benziyor ama kumaşı bundan abi.
Kumaşı kadife mi?
Kumaşı kadife.
Harbiden bu işlerinde farklı birader ha.
Bunlar Sinan abi gibi yapmayalım. Baksana şunu Allah için. Aynısı.
Video çekiyorum bak, haberin olsun.
Pardon abi.
<laughs> Duyacak şimdi.
Ben ona da söyledim abi. Bende onun videosu var, çektim. Bir tanesi vardı geçen, daha çok benziyordu ona. Bak bu abi.
Hangi? Görünmüyor.
Horluyor. Görmedi abi burada ışıktan dolayı. Bana da şuydu galiba, hala yatıyor bak şu.
Aynısı bu.
Aa şu.
Aynı yere mi yatmış?
Ha, aynı yerde. Acayip hayvanlar ya valla.
Neymiş bunlar, öğrendin mi sen?
Abi deniz aslanı.
Hayır, Fokmuş.
fok balığıyla çok benziyor. Fok muymuş?
He.
Niye deniz aslanı dedi Sinan abi?
Yok Sinan dedi, şimdi baktık Google'dan baktık.
Ama çok aynıymış abi.
Aa, şuna bak.
Orada bunlar deniz aslanı. Ben San Diego'ya gelmeden önce araştırdım. Bunlar deniz aslanıymış.
Vallahi arkadaşlar çeşitli söylentiler var.
Bak burada
Deniz altanı mı fok mu bilmiyoruz. Aga nasıl kumda ilerliyor bu ya? Suda hadi ilerledi oraya kadar.
Şey kanatları var ya şöyle. Yanında. Elleri gibi.
Ha gidiyor.
<laughs> Geliyor.
Vallahi. Oo ne biçim gitti aga. Fırladı gitti vallahi.
Karaya çıkıyor.
Aynen.
Bunlar çok balığı deniz aslanı çok benziyormuş abi. Ayırt edilmeyecek kadar aynıymış.
Evet. Aynen birader benziyor bak. Gidek. Üst tarafa doğru.
Şeylere çek abi. Camlar var şu kadar.
Nerede? Hadi bakalım oraya. Ne? Çekmiyorum zaten onu.
Okey.
Zıplaya zıplaya geliyordu bak.
Bir defa çektim, onu da sen çektirdin zaten Sinan.
Havay deska. Kafanın canlı yap senin gibi abi. Bak kaç
Kaç kişi izliyor bak bakalım.
3 kişi.
3 kişi mi izliyor?
Ha bak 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 bak.
Oğlum o TikTok'tan canlı yayın yapıyor.
TikTok.
He.
Bizim açık suya gidiş şeklimiz abi. <laughs>
<laughs> Hadi gidelim hadi.
Yine bu parmağından bize benzettim abi. Bizim yaşam tarzımız zaten abi. Az önce de bu da baygındı ya. Nasıl hızlı bir şekilde gitti abi, gördün mü hızını?
Yemek yemeye gitti değil mi?
Ya yemek yemeye jet gibi gitti.
Yemek saati geldi ha.
Aynı sizin gibi. <laughs>
Ben kendi adı şarkım adını benim yaşam tarzımı buldum diye ben dedim.
Şunun yatışı nasıl birader?
Ama da benim gibi yan yatıyor.
Şahin.
Hangisi abi? Kafası aşağıda olan mı?
Evet, şu.
O iki tane dayıma benziyor. Dayımla beraber yatıyorsun öyle deyip. <laughs>
<laughs> Ne yiyor? Ha yumurtladı mı?
Ha.
Harbiden yumurtaları var lan. Ha yumurtanın üstüne yatıyor şu anda. Kuluçkaya yatıyor.
O da yumurtlayacak herhalde.
Hayda.
Oğlum kuluçkaya yatıyorlar.
O yumurta yenilir mi abi?
Daha önce yumurtlamıştır o.
O zaman yumurtalar çok sağlıklıdır abi. Doğal abi. %100 doğal.
Kuluçkada.
Hadi. Hadi. Hadi.
<laughs> Yürü hadi yürü, rahat bırak.
Hadi.
Ne yapacaksa yapsın.
Bu şeye girdi, menopoza girdi ama. Kesildi. Yumurta mı artık?
Türkçe biliyor mu oğlum? Bunlar İngilizce biliyor. Tamam demedim. Hadi dedim. Anlamamışsın.
Abi abi. Abi Türkiye'den gelmiş. Türkiye'den göç etmiş olabilirler mi abi?
Olabilir. O baktılar orada et yok. Et simit atıyorlar.
Burası deniz feneri herhalde birader.
Nasıl?
Deniz feneri herhalde. Her tarafı cam olduğuna göre bence deniz feneridir o.
Buradan İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet'e teşekkür ediyoruz. Bu ücretsiz tuvaletleri halkımıza sunduğu için.
He birader he.
Abi sincapların babası burada.
Anne.
Hadi geliyor.
Gel gel.
<laughs> Gel gel. Gel pişi pişi.
Gel gel. Come on come on. <laughs> Bak.
Baba nasıl bakıyor abi? Acıkmış ya galiba.
Come on come on. Gel lan.
Yemek var mı abi sen cebinde bir şeyler?
Yasak diyor, yasak.
Abi ne fark eder?
Ne demek ne fark eder? Yasak diyor ya. Gel gel.
Abi acıkmış yazık ya.
Telefona geliyor aga yemek için.
Sigara istiyor belki abi.
Oha.
Sen sigara versene abi ne yapacak?
Aga saldırmaz değil mi lan bu?
Valla saldırır, suratına atlar birden.
Bak foklarla selfie çekilmeyin diyor.
Vallahi bak saldırırsalar ağzıyla gülmezler bize, söyleyeyim.
Suratına atlayabilir abi.
Oğlum git.
Ne oldu lan?
Oğlum niye duru veriyorsunuz önümde direkt ya? Foklarla selfie çekilmeyin mi diyor. Vallahi öyle yazıyormuş. Burası San Diego'nun en güzel yerlerinden biri. Bu ne abi? Kitap mı satıyor burada ya?
Bak abi, Yoga, Meditation and Philosophy Books. Yani diyor ki yoga, meditasyon ve felsefe kitapları.
He, onları satıyor. Tam bize lazım olan şey. Şu anda.
Değil mi? Evet.
Evet. Lan!
Hop.
Ne yapıyor oğlum bunlar? Manyak mı lan bunlar?
Kafamızın üstünden geçti. Bak bak, burada da sincap yuvaları var.
Abi baksana şeyin burada kralı ya.
Resmen martı <laughs> kazası yaşayacaktık. Kafamız sıyırdı geçti.
Abi sincaplar burada abi.
Nerede?
En güzel sincap burada bak. Delikleri.
Yuvaları mı burada?
Aynen bak şimdi çıkacak. Abi burada bir tane.
Bir sürü yuva var burada bak. Hep delikler.
Lan! Ne yapıyor lan?
Orada pelikan mı ne abi? Sen büyük kuş var ya.
Ne pelikan? Ha, pelikan lan. Harbiden pelikan ha.
Harbi çok güzel bir kuş ya. Ne abi?
Vay be.
Peru pelikanıymış abi o.
Peru pelikanı.
Aynen, benim bak bir tane.
Buraya kaçak mı geldi acaba?
Olabilir abi. Bilmiyorum.
Sınırda.
Yemin ederim böyle bir kuş yok ya.
Evet, karşıda da var pelikan bak orada.
Aynen abi.
Bir sürü sincap var burada.
Abi bak şu aşağıda küçük sincap abi aşağıda.
He.
Abi her yerden çıkıyor.
Buradan da geldi.
Acıkmış.
Aga burunları ne biçim hareket ediyor bunların ya?
Hı, oradan da çıktı. Oğlum bu ayağımın altından mı çıktı? Nereden çıktı lan?
Eyvallah abi eyvallah.
Ayağa kalkıyor baksana.
Acıkmış ya. Al. <laughs>
Vay be, dalga geçiyor.
Çekmedim değil mi orayı abi?
Yok, orayı çekmedim tabii.
Güvercinler de arkadaş bak, güvercinler de yemek istiyor.
Oğlum bunların hepsi aç herhalde ya.
Aç abi, buraya bir ekmek alıp gelmek lazım.
Nasıl yasak?
Ya abi ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsunuz lan? Allah cezanı versin. Ne yaptın sen ona?
<laughs> Ayağına dokundum, sincap çarptı, sincap sandı.
Ayağına dokundu, korktu mu?
Bizde değil abi, sevmez.
<laughs>
O nasıl hızlı geldi oraya? Aa küçük abi.
Ne yavru.
Hadi gene size götürelim açık büfe.
Fareye benziyor lan o.
<laughs> Şu küçüklüğe bak ya. Çok çirkin ya. Yeni palazlanmaya çalışıyor abi. Abi hemen bunların haline içim acıdı ya. Çok aç bunlar abi. Ya bunlara yemek vermeyin diyorlar abi. Bunlar ölmez mi burada?
Doğal yaşamını bozuyormuş.
Oğlum yiyorlardır herhalde bir şeyler ya.
İnsanların yemek vermesi.
Abi nereden yiyecekler ki burada? Yok ki bir şey. Hep toz toprak.
Yani böcek diyor da. Baksana tasın gibi olmuşlar. Daha ne yesinler?
Abi bunlar küçük ya, bizim oradaki sincap. Aa iki tane kavga eden abi.
He.
Dünden beri abi birbirlerini öldürüyor.
<laughs> Onlar
Valla. Onlar çekme abi.
oyun oynuyorlar oğlum. Neyini çekmeyeceğiz? Arkadaşlar biz açık büfeye geldik. Burası Çin mutfağı değil mi birader?
Makarna.
Aa şey lan, ahtapot. Ahtapot var. Çin mutfağıymış burası. Açık büfe kaç paraydı bu birader? 18 dolar. Açık büfe 18 dolarmış. Dur Şahin, geliyorum, dur dur. Şahin bizim rahat durmuyor. Ne o?
Bir tane vereyim abi. Abi şelale. Bak şimdi.
Oo.
Gel abi. Yiyecek misin?
Sen yesen.
Çok iyi.
Güzel aslında ya.
Fena. Ben şimdi buranın içinden geçmeye geldim.
<laughs> Vallahi bunların açık büfeleri de böyle oluyor. Açık büfe deyince benim aklıma niye Tangolüs geliyor ya? Tangolus'e de selam olsun buradan. Sushi'ler de var. Vallahi güzelmiş. Deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, ben böyle bir şeyler aldım. Şöyle ahtapot, sushi. Bunun ne olduğu hakkında en ufak bir bilgim yok şu anda. Bunun adı neydi? Bunun adı neydi Şahin?
O şirin abi şey.
Karides.
Karides.
Karides. Biz zaten küçükken tütün tarlasında karides yemeden işe başlamazdık birader. Şöyle midyemiz var.
Balık çok güzel duruyor abi.
Karides var. Bir gömelim şunları. Vallahi ben deniz ürünlerine bayılıyorum ya. Bu sefer de şöyle bir tabak yaptım. Bunların isimlerini hiç sormayın. Bildiğim bir tek midye ile karides. Diğerlerini bilmiyorum. Ama yiyor. Deniz ürünü olsun yeter ya. Daha bu tarafa geçmedik. Gerçi salata varmış burada. Biz salata niye almadık ya? Salata da alalım. Valla bugüne kadar gördüğüm en iyi açık büfelerden biri diyebilirim. Normalde ben yemeyecektim. Onlar yiyecekti. Ama dayanamadım abi. Çok güzel ya. Hepimiz şimdi ikinci tabağa götürüyoruz. Tatlı ve meyve çeşitleri de böyle. Bir de böyle bir şey var arkadaşlar. Burada meyveleri alıyorsun. İstediğini şöyle çikolataya batırabiliyorsun. Ya da marshmallow. Şöyle marshmallow'a batırıyorsun. Çikolataya batırıyorsun.
Şöyle bir tabağımız oldu. Bugün biraz görgüsüz bir video çektim ama arkadaşlar idare edin. Her gün böyle açık büfe çekmiyorum. Burada da dondurma çeşitleri var. İstediğinden istediğin kadar alabiliyorsun. Tabii içecek olarak da burada meşrubatlar sınırsız. Hangisini istersen. Burada da bildiğiniz etler çiğ. Çiğ. Burada da sebzeler çiğ. Burası çiğ reyon herhalde.
Burası da mı varmış?
Varmış da çiğ oğlum bunlar.
Ya bunları alıyorum, burada pişirtiyor.
Alıp pişirtiyor.
Tabii tabii.
Ben de böyle yiyorlar zannettim.
Yok yok.
Ya böyle de yiyor bunlar çünkü yani.
Yerler yerler.
Bunlar güzelmiş aslında ya. Şunlardan yaptırılabilirmiş ama.
Evet tamam, bu dana eti.
Dana eti o belli. Bu da tavuk belli.
Snowfish, kar balığı mı? Snowfish diyor. Kar balığı değil, balık mı var? Yoksa bunların sosuna mı snow diyorlar?
Kar balığı mı? Bilmiyorum, ben onları hiç düşünmüyorum birader. Gerçi et de düşünmüyorum. Ben tatlı yiyeceğim ya. Dondurma mı alıyorsun reis? Aa, ben böyle aldım. Ne diyeyim? Gördüğünüz gibi gün geçtikçe bizim Sinan'la Şahin'e benzemeye başladım. Bu göbek ne la? Ne yapayım abi, durmadan yiyorlar, ben de onların yanında durmadan yiyorum. Bu hale geldik yani. <laughs> Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Artık yavaş yavaş yol alacağız, çalışmaya gidiyoruz daha. Dediğim gibi bugün burada son günümüz. Yarın sabah Los Angeles'a gidiyoruz. Bir 15 günde orayı deneriz. Ondan sonra bir karar vereceğiz. Burası mı olur, Los Angeles mı olur, yoksa San Francisco mu olur artık. Ona bir karar veririz. 10 gündür falan buradayız. Gördüğüm kadarıyla kazançlar DoorDash için söyleyebilirim. Sadece onu yaptım. Söylendikleri gibi çok çok yüksek değil. Ama New Jersey'den bir tık daha iyi. Kazanç olarak bir tık daha iyi. Ama söylendiği gibi değil. Onu bir söyleyeyim. Ayrıca biliyorsunuz ben seyyar satıcılık falan yapmak istiyorum. O da burada şu anda yapacak pek bir yer yok. Los Angeles'ta ona bir bakacağım. Yapabilir miyim bir şeyler. Bir de orayı deneyeceğiz yani. Neyse, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.